Amerika 5G teknolojisini kullanmaya başladı. Peki süper internet teknolojisi ardında ne gibi güvenlik endişelerini barındırıyor? Amerika 5G teknolojisini kullanıma açmayı iki kez erteledi. Sebep güvenlik endişeleri. Çünkü 5G hizmeti C bandı olarak da adlandırılan uçakların irtifa ölçmekte kullandıkları altimetrelere çok yakın frekans aralığında çalışıyor. Kışın olumsuz hava koşullarında güvenli iniş imkanı sağlayan cihazın 5G'den etkilenerek hatalı veri üretmesinden endişe ediliyor. 5G hizmeti kullanıma açılınca havalimanlarının 3,5 kilometre çevresi bir süre kapsam dışı kaldı. Amerikan Federal Havacılık İdaresi riskten kaçınmak için bazı uçaklara yükseklik ölçer kullanımını yasakladı. Bunun üzerine Lufthansa ve Emirates gibi şirketler Amerika uçuşlarını iptal etti. Ancak kargaşa Havacılık İdaresi'nin yasağı kaldırmasıyla sona erdi. 5G halihazırda yaklaşık 30 ülkede kullanımda. Güvenlik sorunuysa Amerika'ya özel. Başka ülkelerde 5G teknolojisi uçak sistemlerinden uzak bir frekans aralığında çalışıyor. Türkiye'de 5G testleri 2020 yılında başladı. Frekans ihalesinin bu yıl içerisinde gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Ancak 4.5G gelirlerinin yatırımlarını karşılamadığını düşünen bazı operatörler 5G'ye geçişe sıcak bakmıyor.